Teknobiyotik T V'den herkese merhaba. Bu videomuzda Dark markasının Raider isimli oyuncu kasasını sizlere tanıtacağız. Ön tarafında iki, arka tarafında bir olmak üzere toplam üç fanla yüklü olarak gelen bu canavarın önü mesh olduğu gibi yan tarafı da tempered glass. Işıltılı başladık çünkü karanlıkta nasıl göründüğünü sizlere sergilemek istedik. Şimdi ışıkları açalım ve fiyat performans canavarı bu kasaya yakından bakalım. Gerçekten Dark Raider sempatik bir kasa. İşin e, karanlık lord tarafını bir yana bırakırsak Raider'ın ön tarafında asimetrik kesikler ve üçgen çeşitli şekilleri görüyorsunuz. Bu arada piyano siyah şu aralarda üç dört adet çizgiyi görüyorsunuz. Bunlar piyano siyah ince bir tasarım çizgisi sergiliyor. Bu arada şu içe giren bölümler aynı hizada değil, yakın çekimlerde görebileceksiniz. Dolayısıyla kasa iki katmanlı asimetrik bir yapıya sahip ve buradaki kesimlerin de yine üçgen olarak küçükten büyüğe farklı tarzlar olduğunu görüyorsunuz. Yine burada da bir serçe parmağım kadar derinlik var. Kısacası yukarı doğru, çapraza doğru giden diagonal bir açıyla ön panel şekilleniyor. Dolayısıyla önden baktığınızda kasa gerçekten çok şık. Tam önden şu şekilde sizlere gösterecek olursak arka taraftaki fan da dahil olmak üzere üç adet fixed R G B fanlarını rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bu arada bu ring light fanlar yan taraftan da gözüküyor. Tempered glass yan tarafımız var, ondan bahsedeceğiz. Bu tarafımız tamamen düz, sade bir tasarım. Bu arada ayakları görüyorsunuz. Elim rahatlıkla giriyor. O yüzden güzel ayakları var. Yerden yükselmesi oldukça iyi. Bu da alt taraftan hava akımını arttırıyor. Yan tarafa geldiğimizde tempered glass bir yan panelimiz var. Şeffaf ve kasamızın içini gösteriyor. Tünelli bir yapımız var. Zaten birazdan açacağız. Hemen kasamızın arka tarafına geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi burada on iki santim fanımız var. Hareket edebilme özelliği olması güzel. Arkaya on iki santim radyatör takmak isteyenler için iki, dört, altı ve yedi P C I Express portumuz var ve onların kilit mekanizması yer alıyor. Anakart çıkışlarımız burada olacak. Güç kaynağımız da alt tarafta. Biz bu videoda bir adaptör üzerinden bu fanları çalıştırdık. Şimdi hemen bu tempered glass bölümü çıkaralım ve kasamızın içine bakalım. Bu arada ben bunlardan bahsederken yakın çekimlerle üst taraftaki panelden de hemen camı çıkarırken bahsedelim. Üst tarafta güç tuşumuz, reset tuşumuz, o arada bildirim ledleri, U S B iki sıfır portları ve aralarında yine siyah olarak kulaklık ve mikrofon bağlantıları yer alıyor. Hemen yanında da U S B üç sıfır renkli, mavi renkli olarak yer alıyor. Dolayısıyla üst tarafta sade ve şıklık korunmuş. Ses ve mikrofonun pembe ve yeşil olmaması gayet güzel. Üst tarafta bu arada altıgen e, petek şeklinde e, mesh, yarı mesh yapı var. Bunları da yakın çekimde birazdan göstereceğiz hava akımından bahsederken. Cam panelimizi şu anda çıkardık. Silikon desteklerle yan panelimiz destekleniyor ancak yine çıkarırken dikkat etmekte fayda var. Çok az smoked bir yapı var. Aradaki farkı görebilmeniz için sergiliyorum. Camımızı dikkatli bir şekilde kenara koyacağız. Tempered glass biliyorsunuz çizilmeye dayanıklı ancak darbeler konusunda cam her cam gibi hassas. Kasamızın arka tarafını da açalım ki içerideki bağlantılar daha rahat gözüksün. Bu arada tam buradan bakıldığında yandan e, tutma sapımız var ve araba kaputu gibi şu şekilde büktüğünüzde çıkıyor.
Ee, burada bağlantı olarak iki adet vida var ve bu vidalar şuradaki iki deliğe doğru direkt olarak giriyor ve giriş çıkışı oldukça kolay. Yan tarafta kablo depolama anlamında şurada bir parmağa yakın bir bölüm var ve çoğu kabloyu muhtemelen oraya depolayacağız. Şimdi kenara metal e, panelimizi de alalım. Hemen şu şekilde kasamızı tekrar bir çevirelim. Görmüş olduğunuz gibi C P U soğutucu montaj boşluğu yer alıyor. Kablo toplama boşlukları M iki, S, e, M iki demişim. S S D slotlarının arka tarafında bal peteği ızgaraları görüyorsunuz. Birazdan üstteki e, fan boşluklarını da göstereceğim. Burada da tünelde de yer alıyor. Ama hemen ekran kartıyla soğutucu desteğinden bahsedelim kasanın yanına gelmişken. Hiçbir engel olmadığı için kasanın arkasından fanlara kadar ben otuz dört santime yakın okuyorum. Ee, bakayım fanlar çıkarıldığında otuz altı santim tam buraya kadar destekliyor. Fanları öne alırsanız yani otuz altı santime kadar ya da bir fanı yukarı alırsanız ekran kartınıza gelecek olan fanı otuz altı santim ekran kartı takabilirsiniz ki bu boyda bir ekran kartı yok. Fana kadar da zaten hiç e, sorun yapmadan otuz dört santim sığabiliyor. otuz dört santimlik bir ekran kartı da yok. O yüzden kasa kompakt ama ekran kartı konusunda çok cömert bir e, hacim var. Yine anakarttan şu şekilde ölçtüğümüzde burada on altı buçuk santim görüyorum ancak anakartın da yüksekliği vidası üzerinden ölçüyorum. Olduğu için on altı santim C P U soğutucu desteklemiş. Buraya ne koyabilirsiniz? Dark'ın e, biliyorsunuz Freezer yüz yirmi dört, Dark Freezer yüz yirmi dört, yüz yirmi altı gibi e, burada buna benzer ledleri olan e, R G B ya da Addressable R G B e, ürünler bulabilirsiniz. Kule tipi soğutucularda onlarla beraber performansı arttırabilirsiniz. Şimdi soğutma konusundan bahsetmişken hemen kasanın e, neler yaptığına bakalım. Şu şekilde kasayı eğdiğimizde üst tarafta biraz daha açılı yapmaya çalışacağım ya da yakın çekimlerle gösteririz. Burada bal peteği bir ızgara var. Hatta şu şekilde kasayı bükeyim. Burada görmüş olduğunuz bir ızgara yapısı var. E, bu bal petekleri kesimleri yanlardan hava alıyorlar. Orta taraf e, kapalı gibi ama tırnak şeklinde şuralarda kesikler var. Yani yarı mesh bir üst panel var. Bu da ısınan havanın dışa aktarılmasını sağlıyor. Onun haricinde ön tarafta iki fanımız var. Ancak bir fan takılmalık daha yuvamız var. Dolayısıyla öne üç tane daha fan takabilirsiniz. Bu fanların da ayrıca yakın zamanda sitemizde satışa çıkacağını söyleyelim. Yan tarafta yine ring light olarak fanın iki ışığı olduğunu görüyorsunuz. Bir önde bir de yanda. Bu fanlar dediğim gibi ilerleyen günlerde çok kısa zamanda satışa çıkacak ve fixed R G B olarak geçiyorlar. Yani herhangi bir R G B kontrolleri yok. Fixed renkleri var. E, bu arada kasanın soğutma tarafında altta görebileceğiniz iki adet on iki santimlik fan yuvamız bulunuyor. Bu ızgaralar sayesinde de güç kaynağından şu şekilde düşünün. Ön tarafta en altta olan üfleyen e, fanımız disklerin üzerine üflüyor. Bu e, biraz da güç kaynağının etrafından geçiyor ve buradaki tünel yapısından yukarı doğru da atabilirsiniz. Ve yine burada görmüş olduğunuz bu fanlardan aşağıda ekleyerek buralardan hem ışık ve ışıltı anlamında bir görsellik yakalayabilirsiniz. Sonuçta tempered glass bir yan paneliniz var. Hem de Aşağıdan yukarı doğru hafif atarak buradaki ızgaradan havanın daha hızlı tahliye olmasını sağlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Daha ziyade görsel ama yine soğutmaya da katkısı var. Bu arada e, çok mantıklı gelmeyebilir ama alt tarafa iki yüz kırklık sıvı soğutma takılabilir. Ön tarafa yine iki yüz kırklık sıvı soğutma takılabilir. Hem buraya hem de buradan iki parmaklık bir boşluk var aşağı doğru inen. Hemen bunun da sizlere uzunluğunu söyleyeyim. Fandan itibaren, fandan itibaren e, bu görmüş olduğunuz bölüm otuz altı milimetre. otuz altı milimetrede bir radyatör yirmi beş milimetredir. Dolayısıyla yirmi beş milimetrelik bir radyatör iki parmaklık bu mesafeye rahatlıkla sığar. Önünde de fan yerleşmiş olur. Tabi burada üst tarafta da bir fan takılma yeri olduğu için dilerseniz iki yüz kırklık radyatörü yukarıdan buraya kadar da getirebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu kasa kompakt sistem toplamak isteyenler için iyi soğutma opsiyonları sunuyor. Zaten şu anki üfleme şekli bile aslında oldukça güzel. Çünkü ön tarafı mesh yapıda olduğu için açık ve önden arkaya doğru güzel bir hava akımı var ve fazla ısınan hava da yukarıdan çıkacaktır. Bu arada kasa içi hava akımı konusunu merak edenler de videomuzun altındaki linkten daha önce çektiğimiz doğru kasa içi hava akımı nasıl sağlanır videosunu izleyebilirler. Bu arada ben soğutucuda on altı santim dedim ama yüz elli sekiz milimetre tam olarak e, açıklamasında yazıyor. Yani yüz elli sekiz milimetreye zaten kule tipi neredeyse bütün soğutucular sığıyor. Onun üzerindeki daha büyük kuleler zaten genelde mid tower'ın üst sınıfına, daha daha büyük kasalara sığıyor diyebiliriz. Kompakt kasalar için çok iyi bir iç hacme sahip. Disk yuvası olarak geldiğimizde iki adet S S D deliğini burada gördüğümüzü söyledik. Hemen şu kablo bağlantılarını bir açalım. Bol miktarda ürün var burada. Bir adet speaker var. Dittüt seslerinin çıktığı. Burada uzun kısa vidaları görüyoruz ve anakart vida montaj aparatları var. Hemen e, mavi on dokuz pin U S B üç sıfır H D audiomuz var. H D D L E D, power butonu, power L E D'i ve e, U S B iki sıfır bağlantılarımız yer alıyor. Burada da ne varmış? Reset butonumuz varmış. Fanlarımız Molex üzerinden dört pinden güç alıyor. Ancak üç pinden de bağlayabiliyorsunuz dilerseniz fanları. Biz bu videoda adaptör üzerinden bağladık. Evet, disk yuvalarına gelecek olursak bir, iki adet S S D, SATA S S D buraya koyabiliyoruz. Bu S S D'ler içeride yer alıyor. Yani kasamızı şöyle kabaca bir çevirelim. Burada S S D'lerinizi sergileyebiliyorsunuz. Dışarıdan da gösterişli bir şekilde tempered glass camın içinden gözükmüş olacaktır. Onun dışında iki adet iki buçuk inç S S D dedik. Bu arada da iki tane üç buçuk inç S S D slotumuz burada, daha doğrusu disk slotumuz yer alıyor. üç buçuk inç büyük disk slotumuz. Bu disk slotunun hemen arkasında güç kaynağı yuvamız var. Güç kaynağı yuvasının derinliği şu şekilde söyleyecek olursak yirmi santim.
Buradaki disk ünitesine kadar. Şimdi şu kabloları hemen aşağı doğru alalım. Çünkü güç kaynağı toz filtremiz de var. Şu şekilde açtığımızda güç kaynağı toz filtremiz var, çıkarılabilir. Bu toz filtresi güç kaynağınızı temiz tutacak ve istediğiniz zaman temizleyebileceksiniz. Ee, bunun haricinde de kasanın alt taraftan ayaklarını yükseltme sistemini ve süngerleri görüyorsunuz. Çizmeden sisteminizi dengeli bir şekilde tutmak için. yirmi santime zaten modüler veya normal standart güzel bir power'ı rahatlıkla sığdırabilirsiniz. Bu sisteme güç verecek. Bu kasanın en önemli olayı fiyatı. Fiyatı ile beraber sizlere sundukları üç adet fan, Fixed R G B, ışıltılı bir görüntü, tempered glass yan panel, üst tarafta yarı ızgara, yani hali hazırdaki stok haliyle bile iyi bir hava akımı, çok uygun fiyat ve tempered glass'ı beraber veriyor. Bakın plexi değil, tempered glass. Dolayısıyla fiyat performans kasası istiyorsanız, bir oyuncu sistemi toplayacaksanız, daha sonra bazı fanları da ekleyerek daha da görsel hale getiririm diyorsanız bu kasa uygun fiyata alabileceğiniz en iyi kasalardan biri diyelim. Videomuzun altındaki linkten Dark Raider'ı sizler daha detaylı olarak inceleyip satın alabilirsiniz. Daha önceki kasa incelemelerimizi merak ediyorsanız hepsi videomuzun altında olacak. teknobiyotik nokta com'dan yapacağınız siparişlerin kanalımıza destek olacağını unutmayın. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.